Arkadaşlar, konumuzun sonuna iyice yaklaştık. Bu bölümde virüslerle Aspergillus arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Nötropenik olmayan ve immün kompromize olmayan olgularda invaziv aspergillozis ile ilgili bu çalışmadan daha önceki bölümlerden birinde bahsetmiştim. Yazarlar kendi vakalarıyla birlikte literatürdekileri de toplamışlar ve incelemişlerdi. Altta yatan hastalıkları tek tek sıralamışlardı. Burada dikkati çeken bir nokta var. Hastaların evet 25 hastanın 11'inde altta yatan hastalık saptanmamış, 3'ünde diyabet var, 4'ünde alkolizm, 3 hastada ise influenza saptanmış. İlginç değil mi? İnfluenza ile aspergillozis arasındaki bu ilişki uzun yıllar dikkati çekmedi. Ne zaman ki yeni bir pandemi ortaya çıktı ki 2009 yılında H1N1 pandemisini yaşadık. O zaman yine invazif aspergillozis vakaları bildirilmeye başlandı. Yakın bir zamanda yayınlanan bir olguyu inceleyelim isterseniz. Hasta influenza B pnömonisi, septik şok ve mekanik ventilasyon ihtiyacıyla yoğun bakım ünitesine yatırılıyor. Entübe ediliyor, ECMO'ya alınıyor, 13 gün boyunca ventilatörde kalıyor. Trakeobronşit saptanıyor, bronkoalveolar lavaj yapılınca kültürde Aspergillus fumigatus ürüyor. Hasta bu arada başarılı bir şekilde mekanik ventilatörden ayrılıyor. Kültürde Aspergillus fumigatus üremesi üzerine primer doktorları vorikonazol tedavisini başlıyorlar. Hasta birkaç gün sonra desatüre oluyor. Bilgisayarlı tomografi çekiliyor ve halo belirtisi olan nodüller saptanıyor. Trakeal stenoz gelişiyor, biyopsi yapılıyor. Biyopside dokuyu invaze eden Aspergillus hifleri görülüyor ve kültürde de üretiliyor. Bunun üzerine 37. gün lipozomal amfoterisin B'ye geçiliyor. Daha doğrusu vorikonazole lipozomal amfoterisin B ekleniyor. Solunum yetmezliği nedeniyle hasta yeniden entübe ediliyor ve ECMO'ya alınıyor. 2 gün kadar bu şekilde devam ediyor. Trakeal stenozun devam etmesi üzerine artık stenoz rezeke ediliyor. Daha sonra hasta posakonazol tedavisiyle izlenmeye devam ediyor. Burada bronkoskopide trakeayı obstrükte eden trakeobronşit görüntüsünü izliyorsunuz ve yanında da tomografide saptanan halo belirtisi içeren nodül. Yoğun bakıma yatışı gereken influenza hastalarının tümünde invazif pulmoner aspergillozis gelişmiyor. Bunun için bazı risk faktörleri var demek ki. Bu çalışma risk faktörlerine ışık tutuyor. Araştırmacılar influenzalı kohortu incelemişler ve influenza kohortunda IPA gelişen ve gelişmeyen hastaları karşılaştırmışlar.
Temel karakteristikler olarak erkeklerde, yatışta Apache 2 skoru yüksek olanlarda ve diyabeti olanlarda IPA riskini daha yüksek bulmuşlar. Bunun dışında IPA açısından bilinen risk faktörleri influenzalı hastalarda da yine önemli. Nedir bunlar? URTC konakçı faktörlerinden bir ya da birkaçının olması, hematolojik malignite, solid organ transplant alıcıları, nötropenik hastalar gibi. İlginç olarak kronik obstrüktif akciğer hastalığı olanlarda artmış bir risk saptanmamış. İncelenen diğer ek risk faktörlerinin içinde yoğun bakıma yatıştan önceki 28 gün içinde kortikosteroid tedavisi geliyor. Bu riski çok ciddi biçimde arttırıyor. Ve medyan doz yüksekse risk daha da katlanarak artıyor. Yoğun bakım verilerine bakarsak, yoğun bakımda yatan en kritik hasta grubu IPA açısından en yüksek riski taşıyor diyebiliriz. Mekanik ventilasyona bağlı olma, mekanik ventilasyonda geçirilen günler, nitrik oksit ya da yüksek frekanslı osilasyon ventilasyonu gereksinimi, ECMO gereksinimi, vazopresörler, renal replasman tedavisi gereksinimi, bunların hepsi anlamlı şekilde IPA gelişimiyle ilişkili bulunmuş. Yani bir takım altta yatan hastalıklar, yoğun bakıma yatıştan önce uzun süreli kortikosteroid kullanımı ve yoğun bakıma yatış süresince de daha kritik bir seyir göstermesi IPA riskini arttırıyor influenzalı hasta popülasyonunda. Şu kronik obstrüktif akciğer hastalığına bir değinmek istiyorum. Bununla ilgili ek bilgi verilmemiş. Muhtemelen bu çalışmadaki hastalarda uzun süreli hastane dışında kortikosteroid kullanımı yok. Çünkü kortikosteroid kullanımı risk olarak ortaya çıkmış. Bu uygulama ülkeden ülkeye değişiklik gösterebiliyor. H1N1 pandemisi sırasında yoğun bakımdaki influenza hastalarında gelişen invazif pulmoner aspergillozis ve bununla ilgili deneyimin artışı böyle bir hastada invazif pulmoner aspergilloz yönetiminin nasıl yapılması gerektiği konusunda bir takım ipuçları sağladı. Bu makalede onunla ilgili. Solunum yetmezliği tablosunda bir hasta yattığı zaman influenzası olup olmadığını saptayın diyor ilk olarak. Bilgisayarda tomografi çekin, kaviter akciğer lezyonları varsa, trakeobronşit kliniği varsa bunu hani bronkoskopide de saptamak gerekiyor büyük oranda. Örnekleri alın bronkoalveoler lavaj yoluyla hem moleküler örnekler hem de mikrobiyolojik örnekler, galaktomannan, yayma, kültür, bakteri, panfungal PCR gibi solunum virüsleri, diğer virüsler için PCR gibi bütün örnekleri alın ve kanda serum galaktomannan veya beta-D-glukanı gönderin diyor.
Sonuçlar gelince hastayı tekrar değerlendirin diyerek devam ediyorlar. Mikroskopide dar açıyla dallanan septalı hiyalin hifalar varsa, balda veya serumda galaktomannan pozitif ise, Aspergillus PCR pozitif ise invazif aspergilloz riski yüksektir. Bu durumda tedavi başlanır. Tedaviye yanıt alınamadığı durumda o zaman biyopsiyi en kısa sürede gündeme getirin diyorlar. Mümkünse Aspergillus'un izole edilmesi ve antifungal duyarlılık testinin yapılması öneriliyor. Sonunda 2020 yılında IAPA olarak kısaltabileceğimiz influenza ilişkili pulmoner aspergillozis olgu tanımı konusunda bir uzlaşı raporu yayınlandı. Ve bu da klinisyenlerin işini büyük oranda kolaylaştırdı. Burada kanıtlanmış ve olası vaka tanımı var. Kanıtlanmış için diğer invazif pulmoner aspergilloz tanımlarından bir farkı yok. Biyopside gösterilmesi veya pozitif dokuda Aspergillus PCR'ın pozitif olması gerekiyor. Yani klinik olarak kesin tanıyı koymamız bir klinisyen olarak zor olacak. Olası vaka tanımına bakarsak, bir plak, pseudomembran ya da ülser varsa, trakeobronşit açısından bu deniyor. Ve aşağıdakilerden en az biri varsa, serum galaktomannanı 0,5'in üzerinde veya bronkoalveoler lavaj galaktomannan indeksi 1 veya üzerinde, bronkoalveoler lavajda Aspergillus üretilmiş, trakeal aspirat kültüründe Aspergillus var, balgam kültüründe var ya da üreme olmasa bile Aspergillus'la uyumlu hifalar varsa bu durumda probable tanısını koymak mümkün trakeobronşit yönünden. Akciğer infiltratı olan vakalarda ise serum galaktomannan pozitifliği yani 0,5'in üzerinde olması veya balda pozitiflik, bunda eşik değer 1 ya da bronkoalveoler lavaj kültüründe üreme olması kabul ediliyor. Ya da kaviter bir infiltrat var, başka bir nedene de bağlanamıyorsa, balgam kültüründe Aspergillus üremiş veya trakeal aspirat kültüründe Aspergillus üremişse yine olası vaka olarak tanımlanabilir deniyor. IAPA patogenezi ile ilgili çeşitli hipotezler ileri sürülmüş. Bunlardan ilki influenzalı hastalarda bakteriyel süperenfeksiyon patogenezine yönelik araştırmalardan elde edilen verilerden çıkıyor. Bu çalışmalarda influenza virüsünün solunum yolu epitelinde hasar oluşturduğu ve mukosiliyer aktiviteyi bozduğu gösterilmiş. Ayrıca T-helper hücre diferansiyasyonunda ve hücresel immünitede bozulma söz konusu. Bir başka önemli faktör de kortikosteroid tedavi. Bu hastaların başka bir nedenle yoğun bakıma yatış öncesi aldığı uzun süreli kortikosteroid tedavi şeklinde olabileceği gibi ağır influenza'da ARDS tablosu geliştiğinde yoğun bakımda uygulanan yüksek doz kortikosteroidlerle de ilişkili görülüyor.
2020'de bu uzlaşı raporu yayınlandığında biz influenza değil başka bir sorunla uğraşıyorduk. Başka bir pandeminin içine girdik. Covid-19. Covid-19 pandemisiyle birlikte hekimler gecelerini gündüzüne katıp bu hastaları tedavi etmeye çalışırken, araştırıcılar bu virüse karşı bir ilaç bulmaya çalışırken bir takım vakalar bildirildi. Burada ikisini görüyorsunuz. Fatal COVID-19 ilişkili pulmoner aspergillozis. İki vaka ve literatür taramasını görüyorsunuz. Tek tük vardı. Daha sonra Avustralya'dan bir vaka raporu var yine. Bu kez buna influenza ilişkili pulmoner aspergillozis'te öykünerek COVID-19 ilişkili pulmoner aspergillozis yani CAPA adı verildi. Yani influenzadan sonra COVID-19'da da pulmoner aspergillozis eşlik eden ve mortaliteyi arttıran bir faktör olarak karşımıza çıktı. İlk yayınlarda CAPA sıklığı çok değişkenlik gösteriyordu. %5,5 ile 30'lar arasında. Patogenezi konusunda kesin bir fikir yoktu. SARS-CoV-2 virüsünün doğrudan etkisi olabilir deniyordu. Ancak bunun influenza'nın doğrudan etkisinden daha farklı olduğu ileri sürüldü. Ve COVID-19 hastalarında lenfopeni bilinen bir durum. Lenfopeni gelişiyor. Lenfopeni Aspergillus'a riski arttıran bir faktördür diye ileri sürüldü. Ve elbette ki solunum yetmezliği gelişen hastalarda kullanılan kortikosteroidler bir başka risk faktörüydü. Olgu tanımı olarak başlangıçta ilk yayınlarda IAPA olgu tanımı kullanıldı. Bu hastaların optimal yönetimi nasıl olacak, optimal tedavisi nedir? Bunlar belirsizdi. İnfluenzadan farklı olarak COVID-19'un bulaşıcılığı ve tedavi konusunda başlangıçta etkili bir ilaç da olmaması, bir takım semi-invaziv girişimleri ya da solunum örneği, bronkoalveoler lavaj yapılması ve bu yolla solunum örneği alınmasında ciddi pratik sıkıntılar doğurdu. Bu da tanı yön açısından sorun yarattı. IAPA'da olduğu gibi CAPA içinde çok geçmeden ECMM İŞAM uzlaşı raporu yayınlandı. 2020 yılında yayınlandı bu rapor ve bundan sonraki çalışmalarda artık vakaların tanımı bu uzlaşı kriterlerine göre yapılmaya başlandı. Kriterler bu yayınlandığı şekilde kalır mı, zaman içinde değişir mi? O belirsiz ama şu anda bilinen bir gerçek var. Eğer CAPA konusunda bir çalışma yapılıyorsa o zaman hastanın tanımı bu kriterlere göre yapılmalı. Uzlaşı raporunda CAPA tanı yöntemlerinin artıları ve eksileri enine boyuna tartışılıyor.
Akciğer biyopsisi artısı kesin tanı sağlaması ama örneklem hatası olabilir. Yerine denk gelmeyebilir, artı pratik olarak zor. Bronkoskopik bronkoalveoler lavaj örnek alınması için standart kabul edilen yöntem bütün hastalar için. Ama KAPA'da durum farklı. Sağlık personeline COVID-19 bulaş riskini arttırabilir. Böyle bir çekince var. Non-bronkoskopik lavaj ventilatör ilişkili pnömoni tanısında geçerli kanıtlanmış, kapalı sistemle elde edilen bir örnek. Ama IPA'da geçerli konusunda yeterli çalışma yok. Yani bu yolla elde edilen örnekler bronkoskopik balla karşılaştırılabilir mi? Yeterli veri yok. Trakeal aspirat entübe hastada örneklemesi kolay ama alt solunum yollarını temsil ediyor olabilir ve kolonizasyonu yansıtıyor olabilir. Balgam yine örneklemesi kolay. Nötropenik olmayan hastada balgamın performansının çok değişken olduğunu biliyoruz. Uzlaşı raporuna göre kanıtlanmış yani kesin KAPA tanısı için histopatolojik bulgular gerekiyor. Yani doku alınması lazım. Ve dokuda mikrobiyoloji pozitif olacak ya da kültürde, doku kültüründe Aspergillus üreyecek veya PCR'la Aspergillus'u göstereceksiniz ya da bunlardan birkaçının kombinasyonu bulunacak. Doku örneği alamıyorsanız o zaman olası KAPA tanısı söz konusu. Yüksek olası ya da düşük olası. Bunda da klinik faktörler ve görüntüleme bulguları işin içine giriyor. Klinik faktörler IPA'yı düşündürecek ipuçları ne olabilir? Refrakter ateş, plevral frotman, bunun nedenini biliyorsunuz. Damarları tıkayarak ilerlediği için pulmoner tromboemboliye benzer bir klinik oluşturabilir. Göğüs ağrısı, hemoptizi ya da bunların bir veya birkaçının kombinasyonu olabilir. Görüntülemede pulmoner infiltrat veya kaviteleşen nodül görünmesi ya da her ikisi yeterli. Yani Aspergillus'a özgü karakteristik bir görüntünün saptanması gerekmiyor. Olası KAPA tanımı yüksek olası yani probable KAPA ve düşük olası possible KAPA olarak iki ayrı kategoriyi içeriyor. Yüksek olası KAPA için bir klinik ipucu bir de görüntüleme gerekiyor. Bunu bir önceki slaytta görmüştük. Artı mikrobiyolojik bir bulgunun olması lazım. Nedir bunlar? Bal yaymasında Aspergillus görülmesi veya bal kültüründe Aspergillus üremesi, serum galaktomannan 0,5'in üzerinde olması, bal galaktomannanın 1 ve üzerinde olması, plazma, serum veya kanda iki kez Aspergillus PCR'ın pozitif olması, balda Aspergillus PCR'ın pozitif olması ve eşik siklusunun 36'nın altında olması, Serum, plazma, kanda ve balda Aspergillus PCR pozitifliği ve bunların kombinasyonu. Yani şöyle bir bakarsanız solunum örneği olarak bu uzlaşı raporu bronkoalveoler lavajı kabul ediyor. Bunun yanı sıra serum, plazma ya da kanda Aspergillus PCR ya da galaktomannan ayrıca kabul edilen kriterler arasında. Derin trakeal aspiratta alınan örnekler, non-bronkoskopik aspirat örnekleri bu uzlaşı raporunda uygun örnek olarak geçmiyor. Yüksek olası KAPA için geçerli olmayan non-bronkoskopik lavaj örnekleri bu kez düşük olası KAPA tanımında geçerli. Yine klinik ipucu olacak, görüntüleme bulgusu olacak. Bu kez mikrobiyolojik kriterler farklı. Bronkoalveoler lavaj yerine non-bronkoskopik lavaj yaymasında Aspergillus'un görülmesi veya üremesi, alınan bu örnekte bu kez galaktomannan indeksi 4,5 ve üzerinde kabul edilmiş. Bronkoalveoler lavajda 1 idi. Ya da iki kez alınırsa 1.2'nin üzerinde olması. Non-bronkoskopik örnekte 1.2 olması veya PCR pozitifliğinin olması ya da bunların kombinasyonu. Yani siz bronkoalveoler lavaj yapmıyorsanız, başka yöntemler örnek alıyorsanız ki başka yöntem dediğim derin trakeal aspirat değil, non-bronkoskopik lavaj. O zaman hastanız eğer serumda galaktomannan pozitifliği yoksa düşük olası KAPA olarak kalıyor. Geliyoruz günün sorusuna. SARS-CoV-2 ya da COVID-19 enfeksiyonu nasıl oluyor da invazif pulmoner aspergillozise riski arttırıyor? İlk hipotez SARS-CoV-2 virüsünün hücreye girişinde kullandığı ACE2 reseptörü ile ilişkili. Deneysel modellerde ACE2 reseptörünün ARDS'de ağır akciğer hasarından koruyucu olduğu gösterilmiş. Bu virüs ACE2 reseptörüyle etkileşiyor. Bu şekilde hücre içine giriyor. Bunun sonucunda renin, anjiyotensin, kallikrein sisteminin regülasyonunun bozulması KAPA patogenezinde rol oynuyor mu? Bu konuda elde kanıt yok. Bu bir hipotez şeklinde sadece. İkinci hipotez, ölen ya da hasarlı hücrelerden salınan DAMP olarak kısaltılan Danger Associated Molecular Pattern molekülleri. Bunlar inflamatuar yanıtı arttırıyor. COVID-19 enfeksiyonunda da bir hiperinflamasyon olduğunu biliyoruz. Bir başka bulgu, deneysel aspergilloziste DAMP'lar, yani bu moleküller fungal hastalıklarda inflamasyonu arttırıyor. Bu da patogenezde belki kolaylaştırıcı bir rol oynuyor olabilir.
Üçüncü hipotez interlökinlerle interlökin salıverilmesiyle ilişkili. Daha önceden kistik fibrozis ve kronik granülomatöz hastalıkta anakinra ile yapılan çalışmalarda interlökin 1 reseptör blokajının Aspergillus ile kolonizasyon veya enfeksiyona duyarlılığı azalttığı gösterilmiş. Yani interlökin 1 reseptörü ve bu reseptörün uyarılması Aspergillus ile kolonizasyon ve enfeksiyonda rol oynuyor gözüküyor. Covid-19 enfeksiyonunda hiperinflamasyon olduğunu ve interlökinlerin yoğun bir şekilde salıverildiğini biliyoruz. Erken dönemde interlökin 1 yolağının hiperaktivasyonu Aspergillus için uygun ortam oluşturabilir şeklinde ileri sürülüyor. Tabii bu şöyle bir soruyu gündeme getiriyor. İnterlökin 6'yı bloke edersek bu aspergillozis patogenezini nasıl etkiler? Tedavide biz tocilizumab kullanıyoruz. Bunun olumlu etkisinin de olduğu, tam tersine olumsuz etkisinin de olduğu gösterilmiş. Dolayısıyla birebir tek bir mekanizma rol oynamıyor gibi gözüküyor. Son olarak da diğer faktörlerin etkisini göz ardı etmemek gerekiyor. Covid-19 enfeksiyonu sırasında izlediğimiz lenfopeni, hastalığın tedavi sırasında uygulanan kortikosteroid tedavisi, IPA riskini arttıran bağımsız faktörler. Son olarak KAPA ile ilgili kendi çalışmamızdan söz etmek istiyorum. Bu çalışmamızda COVID-19 enfeksiyonu nedeniyle yoğun bakıma yatırılan hastaları invazif pulmoner aspergillozis yönünden prospektif olarak taradık. Entübe olan hastalardan haftada 2 gün serum galaktomannan ve haftalık olarak da non-bronkoskopik lavaj örneklerinden mantar kültürü ve galaktomannan düzeyi çalışıldı. Entübe olmayan hastalardan ise sadece haftada 2 gün serum galaktomannan düzeyi çalıştık. COVID-19 enfeksiyonu olan 302 hastadan oluşan yoğun bakım kohortunda 225 hasta bu çalışma için uygun bulundu. Bunlardan 12'si ilk örnek alınmadan önce taburcu olduğu için çalışmaya 213 hasta alındı. 213 hastada izlem süresi boyunca 43'ünde KAPA tanısı konuldu, 170'inde ise KAPA gelişmedi. Bu çalışmada KAPA için risk faktörlerini erkek cinsiyet, SOFA skoru, invazif mekanik ventilasyon uygulanması ve yoğun bakımda yatış süresinin uzunluğu olarak belirledik. KAPA gelişen hastalarda sağ kalım, KAPA gelişmeyen hastalara göre anlamlı şekilde daha düşüktü.
Böylelikle bu konuşma maratonunun da sonuna geldik. Daha önceki slide setleri ve konuşmalardan çıkardığımız bir takım önemli noktaları isterseniz tek tek sıralayalım. İnvazif pulmoner aspergillozis sadece nötropenik ve ağır immünsüpresi hastaya özgü değil. Ve IPA monitorizasyonunda nötropenik hastada olduğu kadar serum biyolojik markerları işimize yaramıyor. CT bulguları bu kadar karakteristik değil. Dolayısıyla uygun antibakteriyel tedaviye karşın solunumu kötüleşen, ateşi devam eden, yeni infiltrasyonları çıkan ve özellikle de invazif pulmoner aspergillozis için şimdiye kadar tartıştığımız risk faktörlerinden bir ya da birkaçını taşıyan hastada invazif pulmoner aspergillozis akla getirilmeli. Artık mesajları da sıraladıktan sonra bu konuyu sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz tanıyı koyduk eyvallah, tedaviyi nasıl yapacağız? İnvazif aspergillozis tedavisi nötropenik olan olmayan hastaya göre değişmiyor. Standart bir yaklaşım var. Bunu ayrı bir konuşmada ele alacağız. Teşekkürler.